Herkese merhabalar arkadaşlar. NSND Gaming'e hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün ikinci videom olan kutu açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yine Brawl Stars'tayım. Sizin istediğiniz bir oyun varsa mesela Scary Teacher. Scary Teacher'da da arkadaşlar dün başladım. Gerçekten çok eğlenceli bir oyunmuş ve hiç korkutucu değil <laughs> diyebilirim. Yani birazcık korkuyorum sadece. Şimdi arkadaşlar burada benim açmadığım kutular var 3 tane. Hemen birlikte açalım. Bakalım neler çıkacak. 50 altın bayağı iyi. Evet, Shelly benim <laughs> en sevdiğim karakterlerden biri. Ve Colt'u çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oynuyor. Bu yüzden Colt'u şimdi yenileyeceğiz. Ama ilk önce o bir kutuları da bir açalım bence. Bunda 19 altın çıktı. Birazcık az. Nita'nın güç puanı çıktı. Nita ile hiç oynamadım bu arada. Rosa ile oynadım. Pek iyi değil aslında diyebilirim. Bundan pek güzel şeyler çıkmadı ve son kutumuzdayız. Burada 12 altın daha az. Shelly'nin çıkması gerçekten çok iyi oldu. Beğendim. Rosa keşke çıkmasaydı ama neyse yenilenebilir. Hemen savaşçıları bir yenileyelim, yükseltelim. Colt'la gerçekten arkadaşlar dün oynadım. 12. rütbe yaptım. Hatta 13. rütbeye de yakın. Gerçekten çok iyi atıyor arkadaşlar. Sizlerle oynayacağız Colt'la birlikte. Bir önceki videomda Shelly ile oynamıştım. Şimdi Rosa'yı da yeniledim. Rosa da ikinci rütbeye yakın. Şimdi arkadaşlar burada bir biletli etkinlikler diye bir 4 tane şey açıldı arkadaşlar. Hesaplaşma, savaş topu. Savaş topunu çok seviyorum. Ve boss savaşı. Aa, yeni çıkmış arkadaşlar. Sizle oynarız bir sonraki videoda. Ve bir tane daha açalım. Güç puanını hangisine verelim? Şimdi 25 ise en yakın buna verelim. Colt'a vermek istiyorum. Colt çünkü çok iyi oynuyor. Bu yüzden ona verdim. Evet. Sonraki kutumuz bu arkadaşlar ama bunu açamayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok iyi savaşçılar var. Ben bu savaşçılara bayılıyorum arkadaşlar. Arkadaşlık isteği falan gelmişti falan filan. Onları falan da kabul ettim. Bu arada bu Killer X abim. O birileri de işte dün takımda katılanlar falan arkadaşlar. Yani tanıdık birileri değil onlar. Sadece takım arkadaşlarım, eski takım arkadaşlarım. Hepsi şu anda ya şu anda 2, 3, 3 tanesi oyunda arkadaşlar. Ben birlikte 4. Abim oyunda değilmiş. Şimdi arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra hemen bir tane video çekeceğim. O videoda sürpriz olsun. O bir videomu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.